Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Buse Nur Tiryaki. Pamukkale Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Lotushexa grubunun sosyal medya ve sponsorluk sorumlusu ekip üyesiyim. Bugün sizlere epilepsi hakkında genel bilgiler vereceğim. İçerik olarak epilepsi nöbeti, nöbet belirtileri, nöbet türleri, epilepsi sendrom türleri ve epilepsi tedavi yöntemleri olarak alt başlıklara ayırdım sizin için. İlk önce epilepsi nöbetinin tanımıyla başlamak istiyorum. Nöronlardaki anormal ve aşırı elektriksel deşarj sonucunda ortaya çıkan ani tekrarlayıcı ve bir etkenle tetiklenen nöbetler olarak tanımlıyoruz epilepsi nöbetlerini. Epilepsi nöbetleri geçici işaret ve bulgulardan meydana gelirler ve genellikle maksimum 3 ila 4 dakika sürerler. Araştırmalara göre epilepsi nörolojik hastalıklar içinde ikinci en sıkla görülen hastalıklardandır. Epilepsi nöbet belirtilerine gelecek olursak, bazı epilepsi belirtileri aynı anda ya da ardışık gerçekleşirler. Yani bir epilepsi hastası nöbet geçireceği zaman bir tane de belirti verebilir ama farklı bir hasta birden fazla belirtiyle epilepsi nöbeti meydana getirir. Bazı epilepsi belirtileri şunlardır. Ani olarak ortaya çıkan yoğun korku ve endişe hali, baş ağrısı, sersemlik, mide bulantısı ve bunlara takriben bilinç kaybı, kafa karışıklığı, ağızdan köpük gelme gibi belirtilere sahiptir. Epilepsi nöbeti için nöbet öncesinde ve nöbet sırasında bu belirtiler önem arz ederler. Epilepsi nöbet türlerine gelecek olursak, epilepsi nöbetleri 30'dan fazla çeşidi mevcuttur. Nöbet sıklıkları kişiden kişiye farklılık gösterebilirler ve nöbetler anormallik alanına bağlı olarak iki ana gruba ayrılırlar. Biz bunlara jeneralize nöbetler ve parsiyel nöbetler olarak iki dalda inceleniyor. Farklı epilepsi türleri, sendrom türlerine gelecek olursak birçok epilepsi sendrom türü mevcuttur. Epilepsi sendromu 3 ana türe ayrılırlar. Bunlar da idiopatik epilepsi, semptomatik epilepsi ve kriptojenik epilepsi olarak incelenirler.
Epilepsi tedavi yöntemlerine de ise genellikle iki çeşit tedavi tercih edilir. Birisi ilaç tedavisi, diğeri ise ilaç tedavisinden sonra cerrahi yöntem olarak izlenir. Fakat tedavi olarak sadece ilaç ve cerrahi yöntemlerin yetmediği zamanlar oluyor. Bunlar için de epilepsi hastalarına şunlar öneriliyor. Epilepsi tetiklenebilen bir hastalık. Bunun tetikleyen işte uykusuzluk, alkol kullanımı, sigara kullanımı ve stres gibi etkenlerden uzak durmaları ve yaşantılarını sağlıklı seçimler yapmalarına yönelik çalışmalar yapılıyor. Epilepsi hastaları 26 Mart Dünya Epilepsi Farkındalık Günü olarak önümüze çıkıyor ve bu farkındalık günümüzün rengi mordur. Yani 26 Mart gününde genellikle mor kurdele olarak görmüşsünüzdür. Bunun nedeni 26 Mart Dünya Epilepsi Günü'nün renginin mor olmasıdır. Sizlere şöyle bir soru iletiyorum. Biz epilepsinin farkındayız ya siz? İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi desteklemek için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.